Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Grumpy ve yanımda Blaze var kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Bugün kuşçuklar Do Not Disturb iki Grumpy'nin posta kutusu Türkçe dublaj yapıyoruz. Geçenki bayağı komikti, bu seferki de bayağı komik olacak. Beyninizi bir kenara bırakın, akıl mantık aramayın, hadi başlayalım.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim.
Ana.
Aha.
Çok güzel bir tedi gelmiş. Ne oldu lan?
Kanka bu arada bir şey söyleyeyim. yirmi dört binlik paket açılımından sonra da yarışmadan ilk kareleri sizinle paylaşacağız.
Evet. Yahu daha yeni başladım videoya, hemen reklam. Şişe çevirmece. Bu tür oyunlar pek sevdiğimi söyleyebilirim. Fazla da oynamadım.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Evet. Hemen hemen her şeyde böyle başlıyor cümleyi.
Bu kimin nesi?
O benim nal.
<laughs> O benim nal diyor az.
Atladı çıktı.
Ne manyak bir gün be.
Aynen öyle. Bak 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 bak.
Sağ
Aha, siparişim geldi.
Yo, ben sallıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bu ne?
Aa, film çıktı.
Nese çalan bari.
Yılan.
Hayır.
Yılan yiyecek seni. Hayır bırak onu. Bırak onu.
Ne oldu?
Yılan.
Hiçbir şey.
Yılan geldi. Yılan, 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 yılan.
Hadi gidon.
Snake.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Şimdi
Kokar.
Allah'ın gokarcası bu ne?
Kokarca. Arkanda.
onunla beraber yani eve girdi. Şimdi orayı bir güzel kokutur. Oh, oh. Ya böyle reklamlar vermeyin abi.
Ya reklam çıktı.
Hı hı.
Arabaya bak. Bugatti.
Oho. Severiz. Bugatti. Chiron muydu o? Galiba. Aynen.
Grumpy içeride.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Kuşçuklar çok yakında
Bak ulan arkanda sana hediye varmış.
Fare.
arkamda sana hediye vardı. Bu arada çok yakında üç de gelir.
Ne var lan?
Ne var lan?
Allah o farenin.
Ay, ya, ay, ay, ay.
Canımı yaktı.
Ne dedi?
Söyleyemem şimdi. Videodan sonra söylerim.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Muz.
Aha muz.
Aha muz. Öyle dedi. Aha muz. Lan oraya atma.
Mor kuş oldu.
Kim koydu bunu burra?
Sen koydun.
Kaydı.
Sen koydun. Neden kim koydu? Sen koydun. Tövbe tövbe.
Kabuğunu oraya attı.
Hı. Hayır ama ya.
Ya.
Oo, bir de oynatmalık reklam. Oynamayacağım. Bana ne?
Hayır, hayır, hayır.
Bana ne? Bana ne? Bozacağım karakteri.
Şimdi.
Aha, siparişim geldi.
Ah.
Küçüldü.
Hadi bakalım.
Lanan küçüldüm.
Kuşçuklar. Çok yakında şeyi de gösteririm. Bunu nasıl yaptığımı, dublajları. Nasıl yaptığımı da gösteririm. Hangi uygulamayı kullandığımı falan.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım ne geldi?
Ha.
Ne oluyor lan? Yetti artık. Allah!
Allah diyor.
Acıya haykırdı.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım. Teşekkürler, teşekkürler.
Tavşan harikaymış.
Hani sihirbazlar şapkasından tavşan çıkarır ya, o muhabbet.
Kanka bu arada
A protein shake.
Ya.
bebeğe bak.
Oo, who's your daddy severiz.
Bir şey diyeyim kanka. Trenler Kanyon dördüncü bölümde Konya Mavi Trenini kullanacağız. Makinist kim olacak kanka?
Şimdi iki bölüm sen yaptın değil mi? Şimdi sıradakini de ben yaparım.
Tamam.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Bu arada Roblox Ocak ayında artık net olarak açılır diye tahmin ediyorum.
Ananı bomba.
Ayıp. Hiç öyle denir mi?
Ders olmaz, bir şey olmazsa.
Yokla patlamıyor.
Genel olarak iki bin yirmi beşte açılır.
Ha, yani iki bin yirmi beşte artık açılmazsa ben ümidimi yitiririm.
Aha, siparişim geldi.
Onu söyleyeyim.
Hadi bakalım.
Bum! Bum be! Bum be kuşçuk.
Hani patlama cadı bu şer.
Ayıp. Grampicim. Ayıp. Hiç öyle denir mi bombaya?
Bombalar zaten sonsuz değil mi?
Aha, siparişim geldi.
Ayıp kanka.
Hadi bakalım.
Kaba konuşmuyoruz.
Bu kaçıncı kokarca lan?
Pepper.
Git.
Çok ayıp.
Arkanda.
Yapma ya.
Neyse bu hemen geçiyordu. Abi bu geçen birinci bölümde de çıktı bu reklam. Aynısı. Niye hep aynı reklamları çıkarıyorsunuz? Para kazanmak için ne olacak? Kek kek kek.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım. Bu balonlar ne? Ben kuş oldum uçuyor.
Grumpy uçar burada. Buna böyle diyorduk.
O kuşa bak ya.
Bye bye.
Yeşil oldu.
O benim kanka.
Aha, siparişim geldi.
Kek kek kek.
Hadi bakalım.
Şaka şaka.
Yine tavşan.
Tavşan iki tiyatroya geliyor.
Sözünü kaçırdık bu arada. Şey diyordu. Tavşan iki tiyatroya geliyor. Ah, ah, ah. Çok iyi. Çok iyi ya.
Rozetlerimiz burada.
Pul pul.
Kullarımız.
Grumpy'nin pul koleksiyonu kuşçuklar ve dokuz tane var. Fazla değil.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bu sefer ne geliyor? Bal.
Bu ne laju? Bal çok leççiz. Allah'ın arıları zozoktu.
Ne dedi?
Allah'ın <laughs> soktu diyor.
Pınarları su soktu dedi.
Soktu. İki kere Z. Soktu.
Allah'ın arıları zız soktu.
Soktu. Abdülfly.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım. Niye açılmıyor lan?
Aha açıldı.
Aha açıldı. Elimi sıkmak istiyorsan yeri değil.
Şey anlamında söyledi. El sıkıştırırlar ya böyle. El, elimi sıkmak istiyorsan yeri değil. Şimdi sırası değil diyor.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım bu sefer ne geliyor?
Üçüncü gokarca istememek ben T M M'yim.
Yine Pepper.
T M M değil.
Şunu hatırlıyor musun kanka? Şu zili çalma T M M mi?
<laughs> Evet o da geçen bölümdeydi. Seni tebrik ediyorum. İlk camımı kıran sensin dostum.
Aha, siparişim geldi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şuradaki evin camını kırmış.
Ne var? Arı soktu.
Arı soktu. Pardon. O Grumpy'nin sipariş ettiği koltuk bu işte. Bunu bekliyor garibim.
Kanka, o az önce puldaki koltuğu bekliyor şu an Grumpy.
Hı.
Ama o koltuk asla ona ulaşmayacak kuşçuk. Onun yerine,
Onun adam daha sonra tatile gidiyor.
onun yerine çılgınlıklar geliyor.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Siparişin gelmedi. Sipariş yok sana.
Tavşan tekrar.
Tavşanları şımarttım herhalde ya da ünümü duydular. Ke ke ke.
Tavşanları şımarttın herhalde. Ya da ünümü duydular diyor. Sonra da kek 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 diyor.
Aha aha.
Aha. Orada o ayağa kaydığı için öyle dedi.
Ayağa kaydı.
Aha ya.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Hayır gelme.
Nere gidonla ben?
Ya. Kanka bu çıldı.
Nereye? Kafayı yedirdik geçen bölüm. Tabii. O yüzden şimdi de kafayı yedi Grumpy.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Lan.
Posta kutusu değil posta roketi mübarek. Ke ke ke. Nese sulayınca yetişiyor zaten.
Ah, vallahi mı? Kuşçuklar, yeni bir bitki türü keşfedildi. Bu bitkinin türü posta bitkisiydi. İçinden postalar geliyor, postalar.
Aa. Şu bitki di, bitki midir ya posta kutusu? Bos, posta kutuları bit, bitki değil.
Ya. Evet kuşçuklar, az önce mecburen
Çekil yolumdan kaya.
resetlemek zorunda kaldım uygulamayı. Çünkü Play Store'a attım. Ben küçük ekran aldım çıkmak için. Ondan sonra da küçük ekran alınca bu uygulama emülatör donuyor.
Aha, siparişim geldi.
Mecbur resetliyorum yani.
Hadi bakalım.
Başını açıyorum.
Şurada kaya.
Yetola tavşan.
Yetola tavşanı.
Tavşan yeter artık ya.
Cidden ya, dört oldu dört.
Kanka bak şurada bir kaya parçası var.
Biliyorum.
Desene çekil yolumdan kaya.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Çay ondan gaya. Aa.
Bal diyor.
Yinge bal.
Yine baldı ya yine. Bak.
Ve yinginge ağrılar.
Ve yine arılar. Ve yine arılar. Yine bal, yine arılar.
Ne dedi?
Yine bal, yine arılar. O anlamda. Dur bir dakika. Yapacağım yapacağım. Hoppa yaptım. I am a, I'm a genius adamım.
Aha, siparişim geldi.
Yıldız
Hadi bakalım.
Böcekler.
çekil yolumdan kaya.
Mektup, bir bakalım.
Bu. Bu ve koşuyor.
Bum be. Bum be koçuk. Bu, bu videodaki ikinci patlama bu arada. Şimdi koçuklar final yapıyoruz. Finalde yay.
Yay alıyoruz.
Yine geçenki gibi yayla bitiriyoruz.
Aha, siparişim geldi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Noluyor la bu kutuya?
Şimdi seni. Aa.
Evet kuşçuklar, videomuzun sonuna gelelim.
Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Ve
Sevgiyle kalın.